Horozoğulları ile Tokmakoğulları oldum olası geçinemezler. Kendileri dövüşemedikleri zaman horozlarını dövüştürürlerdi. İşte yedi sülaleden beri horoz yetiştirmekle meşhur Abdi Horozoğlu ve sevgili mahdumu Mehmet Horoz. Bu da Hasan Tokmak. Hiçbir dövüşte Horozoğullarından aşağı kalmamaya yeminli.
Hadi kara tokmak.
Hadi horozların paşası. Hadi çil horozum. Kartalım benim. Vur bir aşkına.
Oh hadi benim kara tokmağım, göster horozun erkeği olduğunu, bin yaptığın uyuz tavuğuna.
Niye?
İyice duydun değil mi baba? Uyuz tavuk dedi bizim kartalımıza.
Hmm, ne dedin, ne dedin, ne dedin?
Uyuz tavuk dedim, uyuz tavuk dedim, uyuz tavuk dedim.
Kes zevzekliği. Yoksa ben gelir öyle bir keserim ki <laughs> hükümet doktoru bile şifasını bulamaz.
<laughs> Keseceksen şu uyuz tavuğu kes de meze edelim akşam aramıza.
Benim bildiğim rakı erkek içkisidir. Senin ağzını almak ne haddine?
Yazık be, çok yazık. Seni erkek diye nüfusuna kaydeden o hükümete yazık. Kart horoz tohumu sende.
Horoz tohumu elbet. Senin gibi eşek tohumu değil.
Eşek tohumu senin babandır.
Eşek sözünü geri almadın mı? Bittin.
Hmm, bitirsen de bir görsek.
Vuruyorum ha.
Vur hele bakayım.
Erkekler meydanda dövüşe dursun, gelelim biz kadınlar hamamına. Horozoğlu'nun biricik karısı Telli Hacer, kirlerini kokulu sabunlarla arıtırken...
Kara kaşlı Fadime, ipek saçlı.
Bu ne? Bu ne be? Utanmasaydınız da babasını da getirseydiniz bari.
Ay, ayolu enginar tarlasına döndün. Hala gözün erkeğe doymadı. O kadar meraklıysan babası da gelir, dedesi de.
Benim Hindistan aslanı gibi erkeğim dururken senin uyuz kocana mı fikrimi bozacağım?
Aha, bozarsın bozarsın ama ne çare. Babam senin gibi teneşir kalıntısına bakmaz.
Amanın dostlar, gitti dolmalarım. Hüsnü müslü, önüne baksana, canım dolmalarımı mundar etti.
A, ortaya koymasaydın teyze, burası hamam. Kel Raşid'in aşçı lokantası değil.
Yaşasın. Gözünüz kaldı değil mi? Pis görmemişler, ne olacak?
Aa, görmüşe bak sen görmüşe.
Görmüştür, görmüştür kızım, neler görmüştür, sen bilmezsin. <laughs> Ne görmüşüm, ne görmüşüm, açığa söyle de herkes duysun.
Senin gördüklerini söylemeye bizim dilimizin terbiyesi müsaade etmez.
Biz aile kadınıyız.
Sen anlat da duysunlar.
Pisli müslü, ben şimdi sana gösteririm.
Aa,
Al, al, dolmalarımı.
ben şimdi sana gösteririm.
Amanın.
Al bakalım.
Al. Oyna Hacer, oyna. Oyna baksana.
Gençliğine doyma.